İyi akşamlar. Anadolu Grubu Holding günlük grafik. Son videoyu ne zaman yapmıştım bir bakayım. Evet, 25 Şubat'ta yapmıştım. Yapmışım. Anadolu Efes'te galiba o gün mi acaba videosunu yapmıştım. 200 ortalamaya gelmişti. Yani zaten sevimli bir grafiği yoktu AGO'nun. Anadolu Efes yataydı mesela daha önce savaştan evvel. AGOL zaten böyle yani aşağı doğru salıyordu, böyle bir keyifsiz bir durumu vardı. Savaşla beraber yani 200 günü bekliyorsunuz. Doğal olarak bekliyorsunuz. 200 güne bir temas. Yani ben kendi adıma söylüyorum. Bu tür bir grafikte zaten doğal olarak bekliyordum. Yani 200 güne geldi, oturttu bu savaş meselesi. Çünkü hala aşağıda şöyle bir şey alanda, bekleme alanında. Yani 4-5 gündür, 6 gündür buralarda bekliyor. Henüz neşeli bir grafiğe bürünemedi. 8 ortalamaya bugün bir test etmiş. 8 ortalama kırılamamış. Biliyorsunuz 8 ortalama anahtardır yani bir nevi düşüşlerde, yükselişlerde, sert seyir, düşüş, yükseliş anahtar olarak çoğu zaman kullanırız. 33.18, 33.20 üstüne hareket kovalamak lazım. Bir miktar bunu devam ettirebilirse 34.46 ve 35.50 civarları önemli alanlar. Yani bu dirençlere doğru hareket sağlayabilir ama tabii ilk etapta tekrar söylüyorum 33.20 diyelim biz ona. 33.20'nin geçilmesi gerekiyor Anadolu Grubu Holding'de. Kısa vade alanlar için belli yani burada 31 lira gördüğünüz gibi bakın siyah olan destek seviyesi. Yani bu destek kırılıyorsa daha aşağı doğru çekilme haliyle beklenebilir. O yüzden hani çok kısa vade pozisyon alanlar 31 lirayı bence önemsemeli. Yani ille kırdı mı atıyorum 25'e mi gider? Yok öyle bir şey. Bilemem ama yani yeni dip yapmış olur orayı kırdığı zaman. O da tabii sıkıntılı bir durum yeni dip yapması. Kırmızı kullanabilir misiniz? Bir tane trend çizgisi şurada. Yani biraz çok dik ama kullanabilirsiniz. O da 50 ortalamanın olduğu yere gidiyor. Bakın 35-50'den geçiyor. Biraz önce zaten söyledim bu alanı. Bu alanın kırılması lazım. Yani 35-50 kırılırsa en azından arkasından bir yatay bant da beklenebilir. Senaryo olarak veya belki bir yükselişe de kırılım ve akabinde bir kısa vade trendde yapma ihtimali olabilir. Onun için 35-50 mutlaka ama mutlaka geçilmesi gereken seviye. Çok fazla bir hacim yok yani çok standart hacimler var şu anda. Bir farklılık gözükmüyor o kısımda. 38 RSI satıcıların piyasayı ele geçirdiği bölge RSI seviyesi ve bir miktar aşağı momentum gösteriyor. MACD'ye baktığınız zaman o da aynı şekilde aşağı yönlü momentumun sürdüğünü gösteriyor şu an için. Bunların dışında üzgünüm, söylenebilecek başka bir şey Anadolu Grubu Holding için yok. Yani umuyorum bir miktar daha toparlar. 30 en azından şöyle bir 35,5 denemesi kısa zamanda olur da belki orada birilerinin işine yarar. Herkese iyi akşamlar.